Bundan 3-5 yıl öncesinde fonksiyonel tıp nedir ya da kimlere uygulanır, bununla ilgili eğitimleri aldığımız dönemlerde kimse bilmezken şu anda gelen danışanlarımız hocam fonksiyonel tıpta şifalanabilirim, bana neler yapabilirsiniz sorularıyla karşılaşıyoruz. Son yıllarda çok popüler hale gelmiş olan fonksiyonel tıp tedavileri ve fonksiyonel beslenme gerçekten bir şifa kaynağı. Çünkü biz buzdağının üzerinde olan tüm şikayetleri dinleyip esas kök nedenlerine iniyoruz. Sağlık sorununuz ne olursa olsun, teşhisi konmuş hastalığınız midenizle ilgili olabilir, eklemlerinizle ilgili olabilir, cildinizle ilgili olabilir, ruh halinizle ilgili olabilir, dolaşımınızla ilgili olabilir. Ne olursa olsun hiç önemli değil. Fonksiyonel tıptan faydalanabilirsiniz. Ama bunun yanında hiçbir sağlık sorunum yok ama yaşam kalitemi yükseltmek istiyorum. Evet, sizin için de fonksiyonel tıp tedavileri ve fonksiyonel beslenme faydalı. Bunun yanında yaşı ilerlerken yaşlanmak istemiyorum, genç kalmak istiyorum. Anti-aging uygulamalar ve bedenimde hücresel bazda gençleşmeyi istiyorum diyenler için de fonksiyonel tıp tedavileri etkin. Dolayısıyla artık ilaçsız yaşam, sağlıklı yaşam, mutlu ve huzurlu, duygu durumunu kontrol edebilen, kendi bedeninde profesyoneli olan kişiler haline gelmek istiyorsak fonksiyonel tıp tedavileriyle buluşmanızı tavsiye ederim. Sağlıklı günler dilerim.